Kıymetli vatandaşlarımız, değerli hemşerilerim, küresel salgın sadece sağlık problemleri değil, beraberinde çok ciddi ekonomik sorunları da getirdi ne yazık ki. İstanbul'da hayatını günlük gelirle kazanan milyonlarca insan neredeyse 2 aydır çalışamıyor. Vatandaşların gelir kaybı nedeniyle ödenemeyen faturaları da var. Belediyemiz olarak bu zor günlerde ihtiyaç sahibi ailelerle dayanışmayı arttırmak adına yeni bir adım daha atıyoruz. Askıda fatura kampanyamızı başlatıyoruz. Kampanyanın ayrıntılarını belediyemizin sitesi ibb.gov.tr adresinden öğrenebilirsiniz. Mübarek Ramazan ayında ihtiyaç sahibi olduğu kanıtlanmış ailelerin su ya da doğalgaz faturasını ödemek isteyen hayırsever vatandaşlarımızı kampanyamıza güçlü bir desteğe yürekten davet ediyoruz. Su ya da gaz faturasını ödeyemediği için gelecek günleri kendine dert eden vatandaşlarımıza hep birlikte sahip çıkalım. Bu zor günlerde kimseyi geride bırakmayalım.